Brawl Stars'ımızda kutular açıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, tam 5 tane var. Ama 4 tane kutu var. Şimdi açılıma başlayalım arkadaşlar. Bu ilerlediğimde şunları falan alacağım arkadaşlar. Birkaç maç daha atacağım ben zaten video çekmeden. Onlardan sonra bunları da alacağım için atarım. Sonra şu an benim 10 elmasım var. Şuradaki 10 elması da harcayacağım. 20 elması markete gideceğim. Sonra bir 20 elmasa bayağı para alacağım şuradan. Kutu falan da alacağım arkadaşlar. Hala 3 karakter var. Zaten az var karakteri. O yüzden arkadaşlar şu kutuları hemen açmaya başlıyorum.
İyi ki geldiniz anneciğim.
Burada birinciyi açıyorum. Evet. Bir karakter çıkmadı. İki yine karakter çıkmadı. Bu da karakter çıkmadı. Üç dördüncü karakter çıkmadı. Bunu da alıyorum. Hop, gözümü kapattım. Çıktı mı? Bakayım. Aa, çıkmamış. Tamam neyse. Bak son iki kutu kaldı. İlk baş şunla parayı alayım. Tamam. Başla. Hadi ne olur karakter. Ne olur be ya. Karakter vermedi bana. Şuradan. Hadi be. Çık be. Ne olursun. Bak ne olur çık. Allah'ını seversen. Çıkmadı arkadaşlar. Aga be. Karakter çıksa şimdi çok güzel olurdu ya. Arkadaşlar 3 karakterle kaldım ya. Şuradan alabiliyor bu. Aha aha aha. Aç. Şundan gelsin. Ya bundan da gelmedi ya. Aha bu karakter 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 karakter, dördüncü karakteri, dördüncü karakteri getirdim. Dördüncü karakter. Oh my god, burada da TikTok karakteri var. TikTok karakteri var. Buradan vuruyor ya, çok iyi. Karakteri aldım arkadaşlar. Öylesine bir maç atalım hemen. Kısa bir maç. Maç yapmayacağım da full. Öylesine zevkli diye.
Okay, let's go.
Okay, let's go. Bu sefer değişik modda atıyorum bak.
Görkemciğim, tanışabildin mi?
Ne üç kişi takımız. Aga be, direkt öldük.
Fatih'le
How glad I am to see you again.
Lan lan lan. Aha, üzerinde geldi adam. Hop. Lan ben yeni karakteri almadım. Doğru. Dur dur dur.
Mutlu oldu annemler.
Ben şöyle yapacağım.
Çimen'i gördün mü?
Ben gideceğim şuradan.
Onu görmedik.
Heh, öbür karakterle başlayacağım. Öbür karakterle ilk maçımı atayım mı?
Doldur tabii. Sadece annemin değil. Sizin de dualarınız kabul oldu.
Bravo, bravo, bravo. Şuradan karakter alalım. Okey.